Hakem söylentileri bir taraftan, T F F bir taraftan, büyük takımların arasındaki gerginlikler, transfer çalımları, ödenen saçma maaşlar, onlar bunlar. Arkadaşlar bu Barış Alper'e bu kadar yüklenmenin anlamı bence yok. Olaylar biraz netleşince belki de ya biz bu çocuğa çok yüklenmişiz de diyebiliriz. Böyle bir ihtimal var. Biraz daha itidalli kalalım. Galatasaray'ı biz de sizler kadar çok seviyoruz. Ben de gerçekten çok seviyorum. Her maçını takip etmeye çalışıyorum. Bakın kamera karşısında yorum yapıyoruz. Ama bu işler bu kadar kolay olmamalı. Biraz sakin gidelim. Olay nereye varacak, ne olacak? Anket açıyorlar. Yok Barış Alper gitsin mi? Barış Alper kalsın mı? Ya sana gitse mi yararı olur, kalsa mı yararı olur? Bir kere teraziyi şöyle bir koy. Şimdi çıkıp dese ki ya ben böyle böyle yaptım. Üzgünüm, özür diliyorum sizden. Kusura bakmayın. Bir hata yaptım, gencim dese. Ya hani bilmem ne yap git mi diyeceğiz çocuğa. Yapmayın bunu arkadaşlar. Hepimiz hata yap. Bakın ben kırk bir yaşındayım. Hayatım hatalarla dolu. İnanıyorum ki bu videoyu izleyen insanların da hayatı hatalarla doludur. Zaten hayat ne diyor arkadaşlar size? Kimse vazgeçilmez değildir. Ama yeter ki verilen emeğe de haksızlık etmeyelim diyorum. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle bir bakıyorum. Bayağı otuz kırk dakikayı geçtik herhalde. Ee, ben size buradan tekrar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala verdiğiniz destek bizim için çok kıymetli. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorum yazın. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz Barış Alper konusuyla ilgili?